Merhaba, şu anda Lizbon'dayız. Lizbon seyahatimizden bazı notlar aktarmak istiyorum. Öncelikli olarak konaklama için Baixa de Lisboa bölgesini tercih ettik. Doğru telaffuz ediyor muyum bilmiyorum ama bu bölge şehrin tam merkezinde yer alıyor. Buradan metal asansörü görmek, ticaret meydanına inmek ve pek çok turistik bölgeye erişmek mümkün. Diğer bir konu yeme içme konusu. Kahvaltı için pek çok güzel seçenek var. Yumurtalı ekmekli kahvaltı tabakları ya da kruvasan gibi hamur işleri, taze sıkılmış meyve suları, çay, kahve pek çok şey bulabilirsiniz. Nata konusunda bizim en sevdiğimiz Castro oldu. Pek çok yerde denedik ve Castro gerçekten hamuru ve muhallebisiyle en güzel, en lezzetli nataydı. Lizbon aslında yılın pek çok günü güneşli ve sıcak olmasına rağmen bizim gittiğimiz ilk gün acayip bir rüzgarla ve yağmurla karşıladı bizi. Bu yüzden de ticaret meydanında özellikle görüntü almakta ve kayıt yapmakta oldukça zorlandık. Eğer balık ve deniz ürünleri seviyorsanız Lizbon'da çok güzel restoranlar bulabilirsiniz. Ama bizim gibi pek de hayranı değilseniz o zaman sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Eğer et konusunda da hassasiyetiniz varsa gidebileceğiniz restoran sayısı oldukça azalıyor. Bölgede pek çok dönerci var ama bunların işletmelerinin çoğu Hintlilerde. Türk restoranı bulmak isterseniz de önerebileceğim helal bir restoran Pizza Fatia. Oldukça lezzetliydi. Buranın meşhur bir kafesi var. Kopenhag stili hamur işleri yapıyor. Biz de çok merak ettiğimiz için, Kopenhag'daki hamur işlerini de çok sevdiğimiz için bir bakalım dedik. Şimdi gidelim bakalım Kopenhag'da yediğimiz o kruvasanların lezzetini burada bulabilecek miyiz? Merak ediyoruz. Gidelim.
Lizbon bizi yağmurla karşılamıştı. Hiç memnun kalmadık bu yüzden. Ama şimdi hem rüzgarsız hem de güneşli bir gündeyiz. Bu yüzden de böyle şehri daha yukarıdan görebileceğimiz yüksekçe bir yere çıkmak istedik. Zaten oldukça turistik bir bölge burası. Alfama bölgesi. Şehrin simgesi kesinlikle sarı tramvaylar. Çok tatlı bir hava katıyor şehre. Biz şehirde ulaşım konusunda Uber kullandık. Eğer ailecek ya da grup olarak seyahat ediyorsanız, kalabalıksanız yani Uber kesinlikle en iyi seçenek oluyor.
Asıl Nata'nın çıkış yeri olan Pasta de Belém'de de Nata yeme şansımız oldu. Ama burayı o kadar beğenmediğimizi söyleyebilirim. Bizim konaklama tercihlerimizden biri de ev kiralamaktı. Özellikle çocuklarınızla seyahat ediyorsanız ya da yemek konusunda bazı hassasiyetleriniz varsa, kendi yemeğinizi kendiniz pişirmek istiyorsanız mutfaklı bir ev kiralamak çok daha mantıklı oluyor. Lizbon dar sokakları, sıcakkanlı insanları, güzel havası ve doğasıyla gerçekten ziyaret edilmeye değer bir şehir.